İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun haklarında hakaret, iftira ve örgüt içindeki hiyerarşik yapıya dahil olmamakla birlikte örgüte bilerek ve isteyerek yardımdan suç duyurusunda bulunduğu, A K P'ye yakınlığıyla bilinen Özışık kardeşlerden Süleyman Özışık yaklaşık üç haftadır sessizliğinin ardından YouTube kanalı aracılığıyla bir video yayınladı. Özışık, Bakan Soylu'ya ve suç örgütü lideri Sedat Peker'in kendisiyle ilgili iddialarına cevap verdi. Özışık'ın konuşmasından öne çıkanlar şöyle: adım böyle geçince ben bir yazı yazdım. Hatırlarsanız o yazıda dedim ki düştüğüm yer Yusuf'un kuyusudur ama ben bu kuyudan çıkarım. Ama gördüm ki birileri bu kuyuya toprakla doldurmaya, beni diri diri gömmeye çalışıyor. Yine aynı yazıda adımın geçtiği bir olay var ve hakkımda da bir suç duyurusu var. Bana müsaade edin, adalet önünde aklanıncaya kadar kendi yazılarıma kendim son veriyorum. Adalet huzurunda aklanırsam yine huzurunuza gelirim dedim. Gördüm ki birileri beni adaletin tecelli etmesini beklemeden beni dar ağacına çekmeye çalışıyor. Ben hayatım boyunca kimseye kumpas kurmadım. Benim Süleyman Soylu'ya kumpas kurmayacağımı bu ülkenin tüm vilayetleri şahittir. Bu Fatih Tezcan'ın dile getirdiği iddia sonrası bütün belgeler elimde. Seçime giderken AK Parti zarar görmesin diye açıklamıyorum ama sonra tek tek açıklayacağım Süleyman Soylu'nun gerçek yüzünü dedi. Üzerinden iki yıl geçti. Ben bu iddiadan sonra mahkemeye suç duyurusunda bulundum. Elindeki belgeleri mahkemeye sun ve beni bitir diye çağrıda bulundum. Yetmedi, bir de video çekimi yaptım. Hatta yazı yazdım. Hadi seçimler bitti. Hadi elindeki belgeleri açıkla diye tekrar tekrar çağrıda bulundum. Hatta bu da yetmedi. Bütün belediye başkanlarına seslendim. Böyle bir tehditte, böyle bir şantajda bulunduğumu, bırakın bunu, böyle bir imada bulunduğumu açıklasın dedim. Bir tane belediye başkanı çıkmadı. Şimdi üzerinden iki yıl geçmesine rağmen Fatih Tezcan bunları açıklamadı. Mahkemeye verdim, oraya da sunmadı. Benim ülkemin mahkemeleri de bu iddialarla ilgili takipsizlik kararı verdi. Durum bu ifadelerini kullandı. Bildiklerimi söyleyeceğiz diyen Özışık, herkes Sedat Peker'e bir şeyler söyledi. Madem adım bu işlerin içinde bir şekilde bulaştırıldı, o zaman söz söyleme sırası bana geldi. Benim de bildiklerim var, benim de öğrendiklerim var. Bunları tek tek anlatacağım. Korkmadan, çekinmeden anlatacağım ifadelerini kullandı.